Merhaba arkadaşlar. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi Cumartesi Saratoga altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesinin birinci ayağında beş, iki, yedi bu üç at çıkıyor. İsteyen değerlendirebilir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak beş, altı, bir şeklindedir. beş numara yurt dışında sürdürek çıkıyor. Bizde de sürdürek çıkıyor. Ama ben bu atı yıkacağım. Birinci ayak dileyen tek atabilir. Ama tahminim beş, altı, bir şeklindedir. İkinci ayakta bir numara tek olur. Yurt dışında üçüncü at. Bizde A G F'de şu anda dördüncü at. Üzerine bahis yapılıyor. Bir numara tekimiz tek olur. Bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz dörtlü alabilirsiniz. Bir arkası dört. Üçüncü ayak on, dokuz, dört, iki, üç ekonomi kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, bir, beş, altı, yediyi ilave edebilir. Dördüncü ayak sekiz, bir, altı, beş, yedi, dört, iki ekonomi kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, dokuz, onu ilave edebilir. Beşinci ayakta sekiz numara tek olur. Bizde de yurt dışında da favori. Üzerine de bahis yapılıyor. Yani sekiz numara tek olur. Bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz yedi ile alabilirsiniz. sekiz arkası yedi. Son ayak dokuz, beş, sekiz, altı ekonomi kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, iki, yedi, dördü ilave edebilir. Tahminlerim bu şekilde. Saratoga tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.